Sana bak bir şey anlatıyordum ben. Bir dakika dur.
Ya boş yapma.
Anlatamadım.
Kısa kes çakacağım iki tane ha. Akıllı ol.
Bak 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 hareketlere bak.
Yaşaya bakma.
Yakup'un hareketlere bak.
Kılık çocuksun ya.
Gölgesinden korkan adama bak.
Ne oluyor sana lan?
Ne
Ne oluyor oğlum?
Gölgesinden korkan adama bak.
gölgesine? Teke tek gel Emre. Lubunyalık yapma.
Gölgesi. Yakup.
Dayı geçen bu gaza
He,
Sana
gelmiş Emre.
gelmiş kılık kıyafete bak.
bir şey diyeyim mi?
Emre.
Sadece Emre de bunlardan.
Sana bir şey diyeyim mi? Konum atarım aşağı tek başıma inerim. Gelmesen senin var ya gelmişini geçmişini öperim ha.
Ya baba adam mısın geleceksin ya. Adam
Emre bir şey diyeceğim sana
Bak
mısın geleceksin?
Emre.
sana bir şey diyeyim mi?
Gelmiş pembe pembe giyiyor geliyor.
Metrobüsün dibindeyim abi de böyle gelebileceğim bir yerdeyim.
Korku yok kardeşim bizde.
Emre.
Korku yok. Boş yapma.
Tamam oğlum o zaman gel. Allah Muhammed aşkına gelsene.
Laga laga yapma.
Emre bir şey diyeceğim sana Emre.
Geleceksen gel.
Emre tamam yükselme baba, bir şey demedi adam sana, sakin ol ya tamam.
Ya.
Geçen bu Dalton kardeşler var ya, Dalton kardeşler.
Hayır dayı ya ben bu adama harbi kılım dayı kusura bakma bak.
Tamam baba dur ya, konum monum hayırdır ya, şey yapma tamam, abartmaya gerek yok o
Ya buyur.
Dalton kardeşler var ya Emre, Dalton kardeşler.
kadar ya.
Evet.
Mafyalar, tehlikeli adamlar beyler bunlar. Bak bize geldi.
Bak. Ortalık karıştıracağım.
Ya dayı bu adam bak bu adam ben
He.
Bu adamda ne var biliyor musun?
içeriklerini görüyorum ya bu adam
Deli
Ne var?
harbi terbiyesiz bir adam ha.
cesareti var, deli deli.
Bu adam bugün pilav yerken yok pilav çok kuru olmuş. Lan oğlum bulamayan insanlar var lan.
Öyle baba sen ye o zaman. Gel vereyim sen ye.
Bulamayan insanlar var oğlum.
Gel vereyim sen ye. Uyana bak. Sen ye.
Yerim oğlum bulamayan insanlar var oğlum. Sen ne zaman götün kalktı lan böyle?
Babacım yiyemem çiğ çiğ. Kanser mi oluyor?
Ya ne çiğ lan o zaman niye sipariş veriyorsun? Bilerek gösteriş yapıyorsun yok o çiğ
Bak, babacım tadım
Yakup Bozip resmen.
yok bu.
benim işim. Tadım benim işim. Gurmeyiz.
Oğlum gelsene bir Esenyurt'a
Sen anlamazsın.
Ne gurmesi lan?
Allah Muhammed aşkına.
Böyle gurme mi olur oğlum?
Ya bırak kardeşim.
Benim tadımı ağzımı kaçırmış.
Tutturmuş. Bu ellerle takılıyorsun zaten.
Gurmeymiş.
Ne
Yemek çalan gurme mi olur ya?
Yok pilav çiğ, yok tavuk çiğ, yok o çiğ. Düne kadar ekmek bulamıyordun oğlum ne oldu lan sana?
Babacım ben hep böyleydim. Sen beni tanıyor musun?
Şş, oğlum düne kadar ekmek bulamıyordun.
Baba benim başım şişti ya.
Sen tanıyor musun?
Noktalayın artık da şeye dönüştü. Ring kavgasına dönüştü yemin ediyorum.
Bir de kendini savunuyor ya.
Boş yapma kardeşim.
Biz zaten bu adamla uğraşamıyoruz. Bu adam zaten bizim başımıza hep nifahı sen sokuyorsun var ya, bu nifahı hep sen sokuyorsun oğlum.
Bir de kendini savunuyor ya muhabbete bak.
Hep senin işin bu.
Bir dakika sana bir şey göstereceğim. Tamam ben nifas sokuyorum değil mi?
Çıbanın başı bu.
Bu yapıyor.
Dur dur bekle.
Bu obez. Başı obez.
O yapıyor orada.
Dur bekle dur. Ben yapıyorum değil mi dayı?
Ha gel ne gösterecek?
Dur bekle.
Şey bu arada 100K oldum be. Bakayım Allah razı olsun be.
Sen yapıyorsun evet. Sen yapıyorsun.
Vallahi 100K oldum.
Ben yapıyorum değil mi?
Evet sen yapıyorsun. Çıbanın başı sensin.
Kurban olurum.
Öyle öyle.
Sağ olun be.
Sen Türkiye'de olsan şu an çoktan senin tependeydim, açık konuşayım.
Tehlikeli bu obez.
Bak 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 gene.
Al dayı.
Bak onu yapanın, montajlayanın,
Al dayı.
Aa, bak.
gönderenin, ondan sonra onu piyasaya sürenin, yaşama sevincinden gözyaşına, yaptığı
Yakup. Gezdiğin adamlara dikkat et Yakup. Yakup. Gezdiğin
Babacığım ben Muhammed
işten
adamlara dikkat et.
abime kefilim.
sevdiği renge kadar.
Muhammed abim kefilim.
Muhammed beni kıza koymuş dayı beni kıza koymuşlar. Görmedin mi kurban olurum.
Filistin bayrağını
Bak bir de
Muhammed abim
kaldırıp onu koymak nedir ya?
pişmiş kelle.
Kaldır şunu ya.
Beni kıza koymuşlar görmedin mi?
Obez, obez can.
Kaldır birader şunu.
Herkes senin gibi değil kardeşim. Kendini kıyasla Muhammed abime.
Bir dakika kardeşim. Bu adam bu pozu verip beni linçliyorsanız ben bir şey diyemem.
Sen adam değilsin. Hayda.
Peki yalancının?
Bu adam bu pozu vermiş mi kardeşim?
Yalancının, bir dakika vermediysem yalancının.
Arkadaki bayrak ne bayrağı Yakup?
Arkada Filistin
Babacığım senin oyunun
Arkadaki
bayrağı vardı oğlum, onu kim
senin.
bayrak ne bayrağı Yakup?
kaldırdı?
Bu senin oyunun. Muhammed abi oyuna gelmez.
Abi Horto diye hesap açıp şey yapmayın oğlum, adamı yayını alamıyoruz ya. Bak gerçek adamı yayını alamıyoruz.
Muhammed abi gel Türkiye'ye davet et de paket yapalım şu obezi.
Gelmiyor. Gelmiyor. Ben Amerika'ya gidiyorum.
Çok şımarmış.
Ben gidiyorum.
Çok şımarmış.
Ben gidiyorum.
Muhammed senin boyun 1.73'tü değil mi?
Altına bir lüks araba aldı diye şımardı bu ya.
Ben gidiyorum. Evet 1.73 kardeşim.
Çok şımardı bu obez.
Twitter olayları işte sizin işte eseriniz işte bunlar.
Evet evet şımardı işte.
Bacakla gövdeyi birleştirmek nedir oğlum? Nasıl bir terbiyesizliktir bu ya?
Muhammed ne zamandır böylesiniz dayısı?
Bacakla göz.
Ya kardeşim bak bunun olayı şu. Bu bana tuttu bir tane.
Yok ne zamandır dayı böylesiniz? Ne zamandır?
Bak ben anlatayım sana işte.
Ben bunu önceden yayınlarını falan görüyordum, tamam mı?
Gerçek bu gerçek. Bu gerçek şop değil. Gerçek.
He kardeş, benim aradaki bütün organlarım iptal. Aynen hepsi yok. Birleşik buralar. Evet doğru. Şimdi kalkıp gösteririm de ayıp olur. Kadınlar da izliyor. Neyse.
Oğlum boyun 1.73 değil mi senin? Al işte busun.
Dayı yasak değil mi silahlı şey göstermek? Kaldır.
Adam üniforma var ya şimdi bir dakika dur.
Ya.
Ben bu adamın önceden yayınlarını falan da görüyordum. Videolarını da görüyordum. Hatta gittim bir ara yayınına bir hediye medya da attım. Bu beni gördü bir kahkaha makata, ben sinir oldum çıktım. Hatırlarsa belki. Dedim niye gülüyorsun dedim. Biz selam veriyoruz sen niye gülüyorsun dedim boş boş çıktım. Aradan bir ay geçti tutmuş video atmış. Ucube çirkin güvenlik. Senin ben bilmem ne.
Dayı kendin bulaşmışsın.
Dedim oğlum.
Kendin bulaşmışsın.
Kendi bulaştı.
Bu
Yo
Ondan sonra aldım ben
obez
yo sen
bunu.
prim peşinde prim.
bulaşmışsın. Hediye atarak sen bulaşmışsın.
Hediye attım ben.
Bu obez prim peşinde.
Ne bileyim adam böyle bir şey yapacak.
Bir dakika kardeş. Ben yayındayım. Bu adamı tanımıyorum. Yanlış mıyım Emre?
Tanıyorsun, nasıl tanımıyorsun?
Dur. Yo yo ilk başta senin tanışma hikayemizi söyleyeceğim. Yayında yayın yapıyorum kardeşim. Bu adamı tanımam. Bu kim lan? Bir baktım oradan bana hediyeler geliyor. Fil hediyeleri falan. Bir baktım Muhammed. Orada yani bana soytarılık yapıyor bak. Oradan başladı. E sen niye bana bulaştın kardeşim? Sen gittin şeytana taş attın.
Ben iyi niyetli sana fil atmışım orada yüzüne yakıştığını düşünerek.
Niye atıyorsun kardeşim? Niye atıyorsun fil?
Hediye kardeşim, para yani, destek amaçlı.
Lan hediyesini boş ver. Sen niye giriyorsun bu işlere? Bu toplara niye giriyorsun?
Hediye para diyor ya.
Niye girmiyor, ne var ki? Destek amaçlı yapmışız.
Ha, destek amaçlı.
Evet.
Al sana destek.
Tamamen iyi niyetimden. Sonra alıyor.
İsrail destekçisi bir güvenlik oldu şu an.
Aldı. Bir dakika anlatayım adama, dur bir gün hoş geldin. Ondan sonra aldı şeyi. Bana o video attı, küfür içerikli bir video attı. Sonra Twitter hesabına bir girdim. Benle ilgili neler paylaşmamış ki. Almış, montaj yapmış, paylaşmış. Ondan sonra baktım ses odası açmış. Ses odasına bir girdim abi.
Ben yaptım değil mi? Hiçbiri gerçek değil değil mi onların?
Hepsini tabii ki gerçek değil. Aha bak yine kaza yakıştı bak. Oh. Elinize sağlık gençler.
Oğlum şunun ağzına laf vermeyin de bir şey söyleyeceğim size beyler.
Ondan sonra dur Twitter odasına bir girdim baba. Ver yansın. Nasıl saydım. Böyle boydan girdim.
Abi Twitter'a nasıl giriyor biliyor musun Emre? Küfür ediyor direkt. Sonunda full
Full full full ama nasıl küfür ediyorum.
Gördüm gördüm.
küfür ediyor full.
Gördüm gördüm.
Ben bunu avukata verdim sonra acıdım lan dedim.
Çünkü
Bu şimdi tazminat öder.
artık burama geldi baba benim. Ben bir girdim. Bu da diyor ki şey diyor ki hani bu efendiydi kardeşim diyor. <laughs> Ben şimdi full saydım ya artı 18. Çünkü normalde etmem küfür hani. O kadar ses yayını yapardım.
Muhammed dayı bu adamı tanıyor musun?
Ama nasıl küfür ediyor biliyor musun Emre? Deli gibi küfür ediyor. Bağırıyor durmuyor.
Yakup'u tanıyor musun?
Beni
Kimi tanıyorum?
Yakup'la yani arkadaş mısın?
dünya tanıyor kardeşim. Dünya dünya sorun.
Yakup'u da geçen biz yayını aldık abi. Yayın yapıyoruz. Adam tuttu bana dedi ki az izle dedi. Dedim neyi az izleyeyim kardeşim? İşte sen anlarsın neyi olduğunu. Baktım artı 18 çağrışımlarda bundan şeyler söylüyor. Yakup sen de o gün harbi çok sinirimi bozdun birader ha.
Vallahi. Sen niye racon kesiyorsun millete? Sen <laughs> niye racon kesiyorsun millete durduk yere?
Racon değil, adam tuttu bana bir anda HD izliyorsun.
Kafayı yemiş ya bu çocuk. İyice kafayı yemiş ya.
Muhammed dayı niye o zaman savunuyorsun? Kurban oldum bu adamı.
Hayır şimdi ben haksızlığa karşıyım. İki kişi birden adamın üstüne gitti mi de?
Ya haksızlık yok burada Muhammed. Vallahi haksızlık yok burada.
Babacığım başarılı
İki kişi birden adamın üstüne gitti mi
Vallahi diyorum yok.
zoruna gider zoruna.
de adama kıl da olsam savunmak zorundayım.
Dayı haksızlık yok burada dayı.
Şimdi sana yapılsa aynısını yaparım.
Çok terbiyesiz bir adam.
Hayır şimdi ben güvenlik olduğum için benim
Terbiyesiz bir adam.
Ya boş yapma, prim yapma burada.
mağduru savunmam gerekiyor.
Yani ciddi anlamda Esenyurt diye demiyorum ama olur da bir gün karşıma çıkarsa var ya Yakup. Ay.
Ya boy aztık kardeşim ya aztık ya.
Yok şimdi Emre, ben
Mert
Beyler bir dakika kardeşim bir dakika.
şimdi güvenlik olduğum için benim mağdurun yanında olmam lazım. İki kişi
Beyler
Tamam eyvallah.
birleşip bir adama saldırdı mı benim karşı
bir dakika ya.
evet.
koymam lazım.
Ya hak var, hukuk var beyler.
Helal olsun. İyi iş görevini iyi yapıyorsun abi.
Hak var, hukuk var.
Helal olsun.
Dinliyor musunuz? Şimdi bu adam İsrail'i destekliyor.
Hadi dayı buyur.
Aynen birader.
Verirsin polisine, bak verirsin polise, ihbar edersin.
Ya oğlum bak gerçekten sayacağım.
Tamam mı? Bu adam İsrail destekçiliği yapıyor.
Bak burama geldi artık.
Sosyal medyada bu adam İsrail destekçiliği yapıyor dersin, şikayet edersin. Bir dakika Muhammed, bölme bir ya. Bir bölme. Aşağıdaki adam.
Şunu bir yenelim Allah aşkına, bir vurun ya.
Aşağıdaki adam.
Arkadaşlar obezi taşlayalım obezcanı.
Dersin ki kardeşim bu adam yemek çalıyor.
Vurun abi vurun.
Obezcanı taşlayalım.
Kimde ne varsa vursun. Susturun şunu ya.
Bu adam yemek çalıyor kardeşim, yanlış mıyım?
Herkes elinden ne geliyorsa yapsın.
Çalıyor.
Obezcanı taşlayalım obezcanı.
Yemek çalıyor. Yemek çalıyor dersin, şikayetini edersin. Yani polisi arayın beyler. Tamam mı? İki tane adamın suçu var.
Babacığım biz senin gibi obez değiliz, obez değiliz.
Ben gösterdim zaten.
Dünyayı yedik, dünyayı.
Ama bunun ayrı bir suçu daha var.
Hayırdır be.
Bak bu Muhammed'in. Devamlı güvenlikçi karılara yazıyor. Öyle bir fetişi var bunun. Bak güvenlikçi kadın fetişi var. Hemen gösterin.
Yalancının.
Tamam da Muhammed abim evli evli nasıl yazsın?
Hemen.
Ha.
Lan yok ne evlisi ya, evli mevli değil ya. Dur ya.
Çocuğu bile var.
Aa dayı evli misin?
Değil değil abi.
Evli tabii.
Değil. Durun.
Nasıl değil ya?
Evliyim oğlum, nasıl değil ya, manyak mısın?
Ya ne evlisinden tüm kızlara yazıp duruyorsun.
Evli evli.
Evli mi olur öyle? Niye yazdın bu kadına?
Aa!
Bak bunun hikayesini anlat.
He?
Bir dakika ben bunun hikayesini bir anlatayım.
Bu kadına niye yazdın?
Dur dur dur. Algı yaratma, bir saniye bekle.
Tamam, bu kadına niye yazdın bu kadına?
Kadını kaldır oradan bir kere. Bak kadının bir ailesi falan var. Kaldır onu.
Allah kimsenin önüne düşürme.
Tamam sen niye?
Anlatayım işte, bu da senin veletliğin.
Ya bırak Muhammed ya.
Bak şimdi bunu bir açıklayayım ben öncelikle. Bu kadının yayınına bu giriyor, bunu alıyor abi.
Beyler iki katı geldi, burada gönderin. İki katı çabuk.
Twitter'da paylaşıyor. Kadın bana Instagram'dan yazdı.
Arkadaşlar destek lütfen. Tam destek full destek.
Abi 99 tane gül lazım. Chat yaparsınız.
Olmuyor.
99 tane arkadaşlar, 99 tane gül atmanız lazım.
Canı tayfa
Sen sana ne
Bir
yaparsınız.
göndersinler lan?
Yaparsınız.
konuşabilir miyim? Bir saniye müsaade edin abi.
Yaparsınız.
Bir dakika.
Tamamlayın şunu, tamamlayın çabuk.
Kadın bana yazdı Instagram, dedi ki benim dedi fotoğrafımı almışlar dedi, paylaşmışlar, sizinle alakalı öyle bir şey demedim ben dedi. Ondan sonra kadına dedim ki bu kıyafetler gerçek mi, yayında böyle midir? Evet dedi. Niye öyle bir şey yaptın abla? Ama ablanın da hatası var kardeşim. Güvenlik üniformasını o şekilde nasıl kullanıyorsun sen ya?
İki katı geliyor beyler.
Kadında da suç var. Yani bu şekilde böyle bir fantazi kıyafeti haline getirmiş. O da ayıp.
Gönder, iki katı geldi, gönder. Ya Yakup benim sana diyeceğim şey şu kardeşim. Milletin yemeğini çalma. Milletin yemeğini yeme.
Ya kardeşim burada prim yapma ya.
Tamam.
Hep işin gücün prim zaten. Anladık. Primi bırak.
Primlikle alakası yok. Primlik bir şey yok kardeşim. Ya çalma kardeşim.
Primi bırak kardeşim.
Esnaf yani. Esnafa bulaşma kardeşim.
Tamam da esnaf parayı kaldıran esnaf kaldırıyor. Sen ne konuşuyorsun?
Esnafın tersi pistir Yakup. Esnafın tersi pistir.
Babacığım para sökmez ters mers. Bize sökmez.
Eyvallah beyler. İsmail'im eyvallah. Sağ olasın kardeşim. Gönderin beyler iki katı.
Bizde korku olmaz kardeşim. Biz delikanlıyız. Gel sen delikanlı ol, karşımıza çık. Bu kadar basit.
Ha?
Niye alakalı yapıyorsun? Gel karşımıza.
Muhammed sen bir dakika kardeşim. Sana şu an burada bir teklif sunuyorum. Var mısın?
Ne?
Geldiği zaman ben ringi ayarlayacağım. Kafes dövüşüne var mısın?
Varım.
Ciddiyim ha Muhammed. Şaka yapmıyorum bak.
Tamam ben de ciddiyim. Amerika gelim yapalım.
Hakem olacak. Hatta videolar gelecek falan YouTube, tamam mı? Ben
Hiç hakem de olmasın, hakem de olmasın.
hakem olacak yok, her şey resmiyet.
Hakem de olmasın, hiç sıkıntı yok.
Şey gibi olmayacak yani. Kaangil'in dövüşü gibi sokakta mokakta Amerika'da yapamadı onu. Tamam. Gideceğiz ringe. Sen ne zaman geliyorsun Amerika'ya?
Henüz daha belli değil. Bazitli hortu bu gerçek hortu mu? Herhalde gerçek hortudur ya.
Bak korkudan
Hala aynı şeyi söylüyor.
Dayı takip et çıkart.
Lan fake atıyorlar, inanma lan.
Türkiye'ye gelemiyorsun.
Lan aynı şeyi
Ya ne birinden
Obez can.
söyleyip durma. Fake fake.
biridir kardeşim. Ya odur ya da öbürüdür. Ya 1700 hesaplıdır
Korkudan Türkiye'ye bile gelemiyor.
Lan fake atıyorlar, inanma diyorum ya.
ya da
Allah Allah.
Korkudan Türkiye'ye bile gelemiyor. Görüyor musun?
Lan yordu ha bu adam beni ya.
aman Bazitli. Nereden bulacağız adamı oğlum o zaman?
Ay ay.
Horto Bazitli 4'müş diye yazmışlar bak. Horto nokta Bazitli 4. Bakayım.
Tıklayın beyler, tıklayın.
Yok o da değil. Kardeş sen de değilsin.
Sıralamaya girelim, sıralamaya.
Yalandan hediye atıyorsun.
70'e girmemiz lazım sıralamada. Ödül gelecek. Öyle işte Yakup.
Yayını da kapatıp bakamıyorum ki.
Seninle tanışmamız ters oldu ama inşallah bundan sonra arkamdan konuşmazsın kardeş.
Dayı.
Babacım biz delikanlıyız. Önden konuşuruz. Önden severiz. Arka yok bizde. Biz de önden. Uyuyorsa gel önüne.
Ya Muhammed şu efekti yapma kardeşim ya. Vallahi güldürmüyor artık yani ha şu efekti.
Adam laf soktu abi.
Horto takip et kanka.
Kelepçe dansını da güldürmüyor.
Bir hesabını takip et.
Yani o kelepçe dansını da yapma bir daha. O da
Ya oğlum şöyle bir tane video var. Bana atmıştınız. Atsanıza ya.
ne diyeceksin ki bu adama? Bu adam nasıl adam olur?
Doymadım ya.
Bu adam adam olmaz abi.
O daha güzel oldu. Ne?
Vallahi Muhammed abime her şey yakışıyor maşallah. Gereğini yapıyorsun abi.
Sen de buldun tabii. Buldun şeyini, değil mi? Tencere
Gereğini
Eyvallah kardeşim.
kapak.
yapıyor.
Sağ olasın.
İki tane illegal adam, iki
Muhammed abi iyi güvenlik olmuş.
Yakup.
tane illegal adam buldular birbirlerini, değil mi?
Yani ilk yapacağımız iş abi bunu tıkayalım kodese. Bu obez canı yakalayalım. Gelsin Türkiye'ye.
Aa, gelmiyor ki.
Gözlük yok chat.
Türkiye'ye gelmeden bir şey olmaz.
Gözlük yok. Gözlük yok.
Sen saçına niye kına sürdün lan Yakup?
Kına mı?
Ne kınası ya? Kestane rengi bu. Kestane gerçek renk. Baksana.
Niye boyadın oğlum saçını? Sen Erol Taş mısın ya?
Bizde boyama yok. Gerçek doğal renk. Ne boyaması?
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Ne yalan ya.
Kendi saçın değil bu. Boş yapma ya.
Bizde yalan olur mu?
Kızıl şeyler gibi oldu.
Gerçek sakal.